Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Nazilli ilçesinde belediye başkanlığı görevi yaptığı sürede yaptığı başarılı hizmetlerle tanınan Esat Ergüler, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri için AK Parti'den yeniden aday adaylığını açıkladı.
Başkanım kağıdı şöyle.
bin dokuz yüz doksan dört iki bin yedi yılları arasında görev yaptığı sürede Nazilli Belediye Başkanlığı yapan Ergüler, Nazilli İlçe Başkanlığı'nda müracaatını gerçekleştirdi.
Büyükşehir'le bir
Nazilli İlçe Başkanı Volkan Beyazıt'ın evinize hoş geldiniz diyerek karşıladığı Ergüler, konuşmasında yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diyerek Nazilli'de yeniden hizmet etmek için yola çıktığını vurguladı.
Ben hiçbir zaman belediye başkanlık makamının siyasi bir makam olduğunu düşünmedim. Hizmet makamıdır. Ben doksan dört yılında belediye başkanı olduğum zaman da parti rozetimi seçildikten sonra çıkarmıştım. Aynı duyguyla hareket edeceğiz. Çünkü bir belediye başkanı bir kentin her şeyidir. Huzurudur, güvenidir. O bakımdan hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayırmadan herkesi kucaklamak belediye başkanının birinci görevidir. otuz beş yaşındaki Esat Ergüler'in heyecanı ne ise şu anda üretmek noktasında, hizmet noktasında altmış beş yaşındaki Esat Ergüler'in duygusu aynı. Hatta biraz daha farkı var. otuz beş yaşında belediye başkanı olduğum zaman ilk kez belediye belediye başkanı olarak girmiştim. Hiç tecrübem yoktu. Şu anda on üç yıllık bir belediye başkanlığı tecrübesiyle, birikimiyle, donanımıyla, e, oturmuş yaşımla çok daha iyi e, olayları üstlenebileceğimi, karşılayabileceğimi düşünüyorum. O nedenle e, yararlı olacağımı inanmasam aday aday olmazdım.